Vahşi doğada her şey oldukça mantıklı bir şekilde düzenlenmiştir ve böcekler genellikle daha gelişmiş hayvanlar için besin kaynağıdır. Ancak bugünkü kahramanımız bu duruma pek de katılmıyor ve sadece böceklere değil aynı zamanda sıcakkanlı omurgalı hayvanlara da gözünü dikebiliyor. Bugün aşırı keskin çeneleri olan bir görünmez savaşçıyı, peygamber devesini inceleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Bu böcek yakından incelendiğinde bile korkutucu görünmüyor. Sadece onun sevimli gözlerine bir bakın. Ne zehri var, ne korkutucu bir rengi, ne de ürkütücü bir sesi. Aksine peygamber devesini fark etmek çok zordur ve her tür yaşadığı ortama mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştır. Bu tür bir kamuflaj peygamber devesinin görünmez olmasını sağlar ve genellikle avı ona kendi ayağıyla gelir. Ancak bazen ön bacaklarını uzatması gerekebilir. Bunu da oldukça ustalıkla yapar. Ayrıca bu bacaklar keskin dikenlerle kaplıdır. Bu da avını hemen yakalayıp yemeye başlamasına olanak tanır. Küçük kafasına rağmen güçlü bir ağız yapısına sahiptir ve keskin mandibullarıyla avını kolayca parçalar. Bu nedenle onunla şaka olmaz. Özellikle de size beş gözle baktığını düşünürsek. İki karmaşık gözünde her birinde binlerce faset bulunur ve üç basit göz daha vardır. Bu arada böceğin gözlerindeki siyah noktalar aslında göz bebeği değildir. Faset gözlerde göz bebeği bulunmaz. Bunlar sadece size bakan fasetlerin dibidir ve bu durum hareket eden bir göz bebeği etkisi yaratır. Ayrıca başı üç yüz altmış derece dönebilir. Bu av makinesi son derece etkilidir. Örneğin peygamber devesi yaban arılarını kolayca yakalayıp yiyebilir. Bitkiyle mükemmel bir şekilde kaynaşarak arının nektarla beslenmek için geldiği anı bekler. Doğru anı seçip saldırır ve siyah sarı böceğin şansı kalmaz. Eşek arılarıyla iş daha zordur. Asya eşek arısı oldukça büyüktür ve avcının pençesinden kurtulabilir. Yine de bu peygamber devesi pes etmez ve ikinci bir saldırı yaparak başarılı olur. Bazen eşek arısı önce saldırır ve bu durumda peygamber devesi ağır yaralar alır ve hayatını kaybeder. Burada her zaman ilk vuran kazanır. Peygamber devesi büyük bir kurt örümceğiyle karşılaşır ve hemen ona saldırır. Bu büyük hedefi ön bacaklarıyla sıkıca tutup hemen yemeye başlar.
Bu yemek ikinci peygamber devesini çeker. O da avı kapmaya çalışır. Fakat bunu başaramaz. Yine de avdan birkaç parça almayı başarır. İşte başka bir savaş daha. Bu kez hızlı bir taş örümceğiyle. Ancak peygamber devesi daha hızlı davranıyor ve örümcek tepki vermeden onu anında yakalıyor. Böceğin net bir zaferi. Kertenkeleler de onun öğle yemeği olabilir. Bu tür durumlar nadir değildir. Ve peygamber devesi bölgesinde bir sürüngeni gördüğünde saldırmaktan çekinmez. Bu sefer kertenkeleler daha küçük. Ama bu durum peygamber devesinin ustalığına gölge düşürmüyor. Bu videoda ise peygamber devesi bir yılana saldırıyor. Boyut farkına rağmen yılanı etkili bir şekilde yakalıyor. Yılanı pençelerinde tutup çeneleriyle derisini kesiyor. Yılanın halkalarına sarılması bile durumu kurtaramıyor ve peygamber devesi yemeye devam ediyor. Küçük akrepler de onun avı olabilir. Ancak burada çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü akrebin zehri tehlikelidir. Peygamber devesi yemeğini kıskaçlarından ve kuyruğundan tutarak ustaca kontrol ediyor. Sadece ne kadar memnun olduğuna bir bakın. Bu da bir asidik salgı üreten zehirsiz bir örümcek. Görünüşe göre bu peygamber devesinin hoşuna gitmiyor. Bir ayağıyla kendini temizlerken diğer ayağıyla da örümceği tutuyor ve sonra hemen yemeye başlıyor. Peki ya bu duruma ne dersiniz? Peygamber devesi küçük bir balığı fark edip yakalıyor. Ama bunlar hep küçük avlar. Tıpkı bu kurbağa gibi. Ancak bazen bu tür görüntüler de görülebilir. Peygamber devesi kendisinden birkaç kat daha ağır olan dev bir sinek kuşunu yiyor. Bu gerçekten korkutucu bir manzara. Peygamber devesi sinek kuşlarına saldırmak için yemliklere bile tırmanabilir. Sinek kuşu havadayken bile saldırabilecek kapasitesi vardır. Eğer bir yuvada yavrular bulunursa onları mutlaka yok eder. Her türlü güçlü varlığa karşı koyabilecek başka düşmanlar da vardır. Örneğin peygamber devesinin uğraşmaması gereken bir böcek, göçmen bir karıncadır. Peygamber devesi bu karıncayı yediğinde karınca bir kimyasal madde salgılar ve bu koloni için tehlikeli bir sinyal olur. Karıncalar cesur peygamber devesine saldırır. Büyük bir asker karınca peygamber devesinin çenelerine kilitlenir ve onu tamamen bloke eder. Bu durumda peygamber devesi düşmanlarından kurtulamaz ve başı gövdesinden ayrılır. Bu orduya kim karşı koyabilir ki?
Başka bir peygamber devesi de işleri berbat edebilir. Özellikle dişiler. Dişiler erkeklerden çok daha büyüktür ve genellikle açtırlar. Bu yüzden onlara yaklaşmak son derece dikkat gerektirir. Neyse ki bu durumda dişi bir çekirgeye odaklanmış. Bu yüzden erkek endişelenmemeli. İlginç olan bazı dişilerin çiftleşmeden sonra erkekleri yemesidir. Erkek peygamber develeri bazen de çiftleşmeden önce dişiler tarafından yenilebilir. Bu durumda dişi daha planlı hareket ediyor gibi görünüyor. Erkek onun hoşuna gitmemiş olacak ki onun sadece kafasını yiyor. Fakat erkek peygamber devesinin bedeni reflekslerini koruyor ve bu zombi peygamber devesi çiftleşmeye başlıyor. Artık dişi hem yavrularını dünyaya getirebilecek hem de daha sonra partnerini yiyebilecek. Zombiler demişken şu peygamber devesine bir bakın. Karnından devasa, uzun, siyah bir solucan çıkıyor. Bu parazit ev sahibinin vücuduna girdikten sonra onu zombiye dönüştürüyor. Peygamber devesi beslenmeye devam ediyor. Ancak büyümeyi ve üremeyi bırakıyor. Tüm enerjisini parazite veriyor. Yaklaşık yirmi santim uzunluğuna kadar büyüyebilen bu solucan böceğin beynini etkileyerek onu suya doğru yönlendiriyor. Peygamber devesi genellikle suya atlayıp boğuluyor. Parazit ise su ortamında yaşamaya devam ediyor. Bazen bir ev sahibinde birden fazla parazit bulunabilir. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.